Arkadaşlar merhabalar. Mardin'den herkese selamlar. Bugün Murtaza dayımın misafiriyiz. Murtaza dayımın kuşlarını çekeceğiz. Murtaza dayım burada. Misafirimiz var Mehmet abi. Bir tane Arap uçurmuş arkadaşlar. Onun birkaç seferini almaya çalışacağız.
Var.
Murtaza dayımızın kümesi güzel maşallah. Yeri, uçum yeri, pisti falan. Çok güzel. Şöyle manzarayı da çekeyim arkadaşlar.
Aksaray.
Aksaray'a gidiyor.
Ankara ما في Aksaray.
İyi.
ما في.
Maşallah kızım. Arkadaşlar kuş tam kendiliğinden kalkmış. Uçum sezonu değil. Her videoda belirtiyorum zaten.
Seyret.
Aferin maşallah. Maşallah maşallah gitti vallahi abi.
Bizim Türkiye'de kapağı kaçkalı. Biraz. Haydi.
هذا لي صديق مو ماشي. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar kuş geldi.
Ha vay ha. Var.
Arkadaşlar kuşlar temiz güzel maşallah.
Gel. Gel.
Murtaza abinin köpeği de var arkadaşlar aşağıda.
Diyor kafasını sen boyatmışsın. <laughs>
Zildir abi kafası.
Evet.
Pars.
Sivas.
Maşallah.
زوج بتسع مليارات. فراخ وزارة كده حلقة دي. يا توفين مو يا فين. غار غار. اي والله. وانا ذاك اعطاني انت ذكر. ينفي ينفي مو رخيص يا ذاك ما في هذا كيف على هي قلت
Arkadaşlar kuşları biraz içeriye alalım, biraz da içeride çekelim. Dışarıda hem güneş olduğundan dolayı hem de kuşlar ürkmesin diye fazla yaklaşmayalım. Kuşları bir de içeride çekelim. İçeride bakalım kuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar Murtaza dayımın büyük kuşu mavi.
Bunlar bir de bunlar. Senin sağında.
Bir de şunlar var arkadaşlar. Maşallah demeye esirgemeyin arkadaşlar. Kuşlar birer yumurta yapmışlar arkadaşlar.
خليت هي كانت برانو.
Böyle siyahlar var arkadaşlar. Şurada da var arkadaşlar.
لا maşallah
Maşallah demeye esirgemeyin arkadaşlar. Bir çift yavru bir de babaları var burada. Şurada çift tepeler var arkadaşlar. Merdiceni dediğimiz arkadaşlar siyahla eş. Kümes çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dizilimi, temizliği. Murtaza abi bu işi gerçekten iyi yapan bir abimiz.
Bu kışlık daha yaz temizliği yapılmamış.
Değil mi? Abi maşallah var ya. Kümesin de kuşların da arkadaşlar. Gerçekten de güzel, bu işe emek veren bir abimiz. Arkadaşlar bunlar damar tutmuş kuşlar.
Hı?
Bunların yavrularını sökmüştü Murtaza dayım.
أخت
Bir çift Yusufi vardı.
أمن عليه أحمد أبوها عليه مية بالمية.
Hastalıkta ikisi de ölmüş arkadaşlar.
لب عنده من الذكر. هودي لخاطر كوكل ما يخلص.
Maşallah arkadaşlar kuşlar çok güzel ya.
لو تحطها مع بعض نمسك منها الفراخ.
Orijinal.
ايوه. قديمة.
Böyle yakından çekmeye çalışayım.
Vallahi kıyıdanı. Abuhu, akun kantar abuhu kantaşak. Bu mukambara bardı var ya, o azrakın yavrusudur.
Arkadaşlar bu da yavrusu. He abi. Onların yavrusu bu da.
Bu da yavruyken söktüm, uçurmadım dedim.
He abi.
Yavruyu çıkarsın böyle yaza. Tekrar can yeniden var ya uçurmaya başlayacağım.
He.
حطيت لهم بيضة مو؟
Anladım abi.
Hı?
مو بردوا بعد.
Yaz ya خلي بيضة واحدة تحت.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşlar. Ee, pek anlatmak için şey yapmıyoruz. Murtaza dayım bir ay sonra sezon açılıyor diyor. O zaman gelin kuşları havada izleyin diyor.
Hı?
Ee, pek kuşları anlatmıyoruz.
ماتت. Yiyeceğim kambara كمان.
Ama kümesi çok güzel arkadaşlar. Çok temiz, düzeni. Kuşlar güzel.
Gel bakıcıları çekeceksin.
Bakıcı da mı var? Çekelim abi. Videoyu bitirmeden önce bakıcıları da çekelim arkadaşlar.
Şahit zaten sana.
Arkadaşlar zindana girdik. Murtaza dayımın bakıcı kümesi. Görüyorsunuz tarihi. Maşallah arkadaşlar. Kuşların güzelliğine bakın. Maşallah maşallah. Burada bakıcı var değil mi abi?
Evet.
Bunların ismi ne abi?
Kanat posta var.
Kanat posta.
Hünkârı var.
Hünkârı var.
Gagaları küçük olan banko.
Bango. He, bango da var.
Bir de atlaslar var.
Atlaslar da var. Maşallah arkadaşlar.
Hı. Anne baba buradakiler bak attıkları yavruları ne kadar güzel.
Şunlar değil mi?
Yumurtada yatıyorlar.
Arkadaşlar bakıcıları da çektik. Posta kümesini de.
Bunlar sırf altlarına değiştireyim diye.
Bunları bakıcı olarak kullanıyor Murtaza abimiz. Ee, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.